Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Evil Nun oynuyoruz. Yanımda Sela var.
Evet.
Tek başıma korkuyorum o yüzden başka bir açıklaması yok.
Tehlikeli de oynayalım. Oo, çok geçiyormuş abi. Vay vay işte. Değil mi abi?
Introyu atla.
Değil mi abi?
Ya. Full gameplay yapabilir miyim emin değilim ama oynayabildiğim kadar artık.
Evet.
Ee, ben King the Lord ve iyi olacağım. Yo, iyi olamayacağım.
Eskiden böyle değildi.
Böyleydi.
Eskiden daha korkunçtu.
Hala da korkunç.
Yok. Şu an ben bile oynayabilirim.
Hmm, kan falan çıkmasın diye başta ayarladım ya.
He.
O yüzden. Nereden gördün he?
Biliyor.
Hı hı. Bekle geliyor. Madeni para.
Oo. Aa, ölüyoruz. Yirmiye gidiyoruz.
O nasıl kafa lan?
Yirmiye gidiyoruz dedim. Bekle beni. Wow.
O kadar korkunç değil.
Yirmi.
Korkunçluğunu azaltmışlar bu oyunu. Bu oyun böyle değil de daha korkunç.
İşte ben gidiyorum.
Ben King the Lord ve iyi olacağım. Yo, iyi olamadım. Biraz önce kafama balyozla geçirdi. Bu okuldan kaçmalıyım. Şaka yapıyorsun.
Bu okuldan kaçım. Ne?
Bu okuldan kaçmalıyım diyor.
Yukarıda değil miydi? Burada. Lan kaç! Yirmiye gidiyoruz.
Yok ben bundan...
Lan kaç kaç.
Dur geliyor. Gel lan pushed.
Oraya gitme, oraya gitme.
Eskiden yapıyordu. Şimdi niye yapmıyor?
Çünkü onun ejderhası. Abi.
Eskiden yapıyordu.
Sen sen nanayı yedin bu. Hayır.
Yedim.
Geli geli koy.
Kesin ve net şekilde yedim. Ve bırak kilitli.
Gerizekalı duyuyor mu? Gerizekalı.
Hakikaten lan.
Ay, ay, yirmi gidiyor. yirmi gidiyor.
Kaç lan kaç. Abi şurada bir fake atabilirim. Gel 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 hoppa. Lan! Lan!
Kapıyı kapat, kapıyı. Kapıyı.
Ananı.
Aha sen nanaya yedin.
Yo yokum ki.
Nanaya yedin. Abim kendine boka soktu.
Şu an nasıl yaşıyorum haberim yok. Arada nasıl vurmayı becerdin? Son gün. Ben bir restart atıp geliyorum. Ve restart atıyorum. Eskisi kadar korkunç değil ya. Eskiden ben daha çok korkuyordum. Şimdi korkunçluğunu azaltmışlar.
O zaman ben gidiyorum.
Gitme.
Niye?
Bazı yerler öyle bir ekran çıkma ihtimali var ki.
Tamam ben gidiyorum.
Hayır.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hayır. Hayır. Hello lütfen gitme.
Gittim bile.
Kuş gitti. Eskiden daha korkunçtu ya. Tamam, kaçacak daha çok yer. Şimdi ne yapabilirim? Nasıl oynanıyordu oyun I Q? Hatırlamıyorum ki. Bu oyun nasıl oynanıyor onu bile unutmuşum I Q. Kapıyı kapat. Şurada süpürge var sanki. Yokmuş. Süpürge bulmam lazım. Allah. Ödüm patladı I Q.
Ödüm patladı ya. Neyse. Şey nerede? Süpürgeyi bulamadım ben. He gör gör. Allah'ım ya. Ne biçim delilerle uğraşıyoruz. Ama mutfakta bir çıktı, ödüm patladı ya. Tüm patladı I Q. Kapının önünde pusmuş puşt. Aa, süpürgeyi buldum lan. Ödüm patladı, I Q bir anda çıktı kapının arkasından. Bu arada muhtemelen on dakika, bir yirmi dakikalık oynayış gösteririm, ondan sonra kapatırım. Kap. Sakın görme beni. Evet. Görmedi. Asma tabii. Tam bu kolaydı. Ama ödüm patladı ilk baş. Rev. Şimdi şey yapacağız. Maske parçaları toplamaya başlayacağız. Ben oynamıştım, hatırlıyorum. Daha korktum.
Ben King the Lord ve iyi olacağım. Ben hiç iyi olacağıma inanmasam da.
Sayıyorum dedi baba. Aha.
Open. Bakın burası açıldı. Burayı normal kaçışlardan birisini yapmadan açamaz. Güvenli olmak için kapıyı kilitle. Şimdi bunu alıyoruz. Kase.
Aa, senin çok güzelmiş abi kose.
Bu espri yaptığına inanamıyorum. Biraz önce kapının arkasından bir çıktı ödüm patladı.
Nasıl yani? Nasıl yani?
Bir anda çıktı ödüm patladı. Şimdi bu ne?
Video çekiyor mu?
Evet. Mini oyun odası.
E şey nerede?
Ne?
Dur.
Aa, mini oyun odası. Bu görevi biliyorum. Kolay bir görev. De işte. Bu bölüm için ye.
Abim hileyle geçiyordu arkadaş.
Yalancını da gördüm, kör oldu.
Eskiden push.
Evet doğru. Eskiden geçiyordum da şimdi.
Hile.
Bir dakika lan, lan ben yanlış yere gidiyorum. Burada değil değil mi?
Hadi ben hile gidiyorum.
Gitme lan, ödüm patlıyor sürekli.
Ya ben ya ben
Kapat I Q. Ödüm patlıyor. He, bu yemleri bulmam lazım. Bir de tavuk getireceğim buraya. Maske parçası yüz. Senin ben geleceğin yere tüküreyim.
Yine ben geldim.
Daha bir git bir geliyorsun.
He.
Aynı internet gibi.
Bahar neredeymiş?
Elektriği daha yeni açtım I Q. Yok değil mi? Yok. Bak yine kapının arkası bir kapının.
Wow!
Yapma yapma.
Wow!
Sonra utanacağın hareketler yapma.
Wow! Buradaydı.
Tamam. Şimdi benim tavuk almam lazım. Tavuk. Ya.
Tavuk nerede? Tavuk.
Tavuk burada da.
Takip. Onaymış.
Ya.
Gel gel döperma.
Ya TikTok akımına yakalanmış bu da.
Döperma. Gel. Bili bil bili bil. Bil bili bil bili.
TikTok akımları bir bitmedi ya.
Bir bitmedi anasına şimdi.
Şimdi bunu almam lazım. Montajda buraları kesmemi ister misin?
Hayır.
Aa, buraları. Tamam.
Bre. Bre.
Arkamdan geliyor değil mi?
Ah.
Koş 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 koş.
Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Bastım mı abi?
Şuraya giriyoruz.
Abi buraya gelebiliyor mu?
Gelebiliyor. Her yere geliyor manyak.
Eskiden gelemiyordu.
Geliyordu.
Buraya
Gelebiliyor. Her yere geliyor.
geliyor mu? Göremiyor mu? E kaçtı.
Aa, bunun gitmesini beklemem lazım benim. Ödüm patladı.
<laughs> Oh, benim de patladı. İlk başta görmedim. So
Bir an çığlığı bağırdı ya, ödüm patladı.
Aynı terlikli müzik.
Ödüm patladı I Q. Ben dedim sana gelebiliyor diye. Ödüm patladı I Q bir anda çıktı orada.
Benim de ya.
<laughs> Aklım çıktı. Dedim sana böyle bir olay yaşanacak diye. Oğlum bu bizi nereden buldu lan?
Bir de ben.
Tavuk gel buraya.
Görmesen şaşarım zaten. Abi ödüm patladı, öyle gelinir mi?
Aa, tavuk.
He.
Tavuğu öldürme.
Öldürmeyeceğim. Şeye götürüyorum.
Pişirecek.
Hayır.
İnşallah.
Oğlum o benim orada olduğumu nereden anladı lan? Tavuğu buraya koyuyoruz.
E, eşeği yok.
Yemek işte orada da ödüm patladı abi. Kanalizasyon.
Kalabalık.
Neyse boş ver.
Türkçeyi unuttuk biz arkadaşlar. Doberman.
Anca Doberman de. Oğlum bak bir daha çıkarsa aniden. Vallahi bak.
Ha orada. Çiğniyorum.
Yok yok. Oğlum hareket etmeyince demek yerimizi buluyor. Umarım yoktur.
İn. Buradan çıkarsa ne?
Bu arada bu buraya niye geldi? Ben ses çıkarmadım. <clears throat> Vallahi gelirse gelsin. Aa yok. Bu benim için bir artı. Neredeydi yemler? Yemler nerede I Q? Yem vardı burada, tavuk yemi. Aslında Ralbi'yi buraya çekip de kaçmak güzel olur. <clears throat>
Kaç o zaman yine kaç. Bir tane soru yap sonrasını. Sonra yaparsın tamam mı?
Tamam. Bir tane parçayı yapacağım çünkü çok uzun sürer. Şey nerede?
Ha mi?
Ee, şu araba. Araba ya da Ralbi'nin gelmesi lazım.
Niye?
<clears throat> Çünkü Ralbi ansızın ortada belirirse ne yapacağım? Yalnız biraz önce o koloninin...
Kaç dakikalık video oluyor o zaman kaçsan?
Ne?
Kaç dakikalık video oluyor?
Kaçmak değil, maske parçalarını topluyorum.
Niye?
Gerçek son yapmak için.
Tam birinci bölüm bu kadar olsun tamam mı?
Tamam, bir, bir tane maske parçası bulayım da bu ne zaman gelecek?
Dur ben. Ben bu aklıma alışık değildim ya.
Ha geliyor.
Saklan saklan saklan.
Yok lan.
Görmüyor musun?
Arabadan indikten sonra.
Lan korkacağım.
Uee diye korkuyor zaten.
Doberman.
Kork.
Geliyor.
Korktu. Gelecek. Beni ezmese bari. <laughs> Açık gidiyor. Eğer Alpe nerede?
Doberman.
Heh, geliyor. Gel gel gel. Gel bili bili. Gel. Gel pis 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 pis. Gel gel. Gel gel.
O.
Gel daha hmm, karpuz kesiciydik gel. Oğlum bu çok yavaş ya. Hop yakalayacağım mı? Bak ne. Kaçıyorum ben ya. Uğraşamam.
Hızlı koşamıyor mu?
Hızlı koşamıyoruz. Bu arada kimi Ralbi kız değil diyor da kız o. Yemlerin nerede olduğunu şimdi hatırladım desem.
Nerede?
Lütfen. Şuraya atayım da oraya gitsin. Mal. <clears throat> Kapatmaya gerek yok ki. Şurada zaten yemler.
Önümüze fırlamaz.
Şuradan ineceğim direkt ya. Hiç merdivene güvenemem ben. Bak dedim merdivenden inersem kötü bir şey olur diye. Ama şimdi bunu atlatması da var.
Abi yok.
Kapı yok ki orada.
Ön, ön.
Ölmemekten değil. Şeyi düşürdüm.
Ne? Mısırı.
Ee?
Geri.
Gelme ya. Mısır düşürdüm. Buradan gideyim hemen de alayım. Şu mal gelene kadar on yıl geçiyor zaten. Ver. Bu arada bu daha yapay zekalanmış hali.
Televizyondan ses geldi abi.
Ha. Arka planda televizyon açık o yüzden.
Televizyona küfür etmek istemiyorum da. Vay canını.
Tahta plaka. <clears throat> Şimdi burası çok önemli.
Ne? Ne dedi? E bu bug'a girmiş. Hani neye basacağım?
Buton diyor.
Odanın sonundaki. Hangi butondan bahsediyorsun?
O tavuk yedi.
Al.
Tavuğu al demedim. Tavuğu.
Ha bu. Ha çift vurunca da oluyor. Hadi iki tane daha çıksın. Karton süreye ihtiyacım var. Hadi bir tane daha. Hadi. Annemin basmasından nefret ediyorum. yüz on.
Oldu.
Hı hı.
Yüzde mi veriyor?
Hı.
Erel bir orada. Tamam arkadaşlar. Oo.
Güzel fake'lerimden birisini yedi galiba biraz önce. Hadi kardeşim köyüne.
Tamam arkadaşlar, başka koyduğumuzda video bitiyor arkadaşlar. Bu birinci bölümdü değil mi abi?
Hı hı.
Herkese gör.
Bu şimdi gidecek <clears throat> okulun dört bir yanına. Şimdi okulda bir sonraki kaseyi arayabilirsiniz. Arkadaşlar bu bölümden bu kadarlık olsun. Daha merak etmeyin, beş tane kasecik var.
Beş bölüm yani değil.
beş bölüm değil, maskeyi alıp bir de farklı bir sona gitmemiz lazım. Neyse bu videodan da bu kadar olsun.